Bu arada biraz şey yaptık. O niye patladı? Yanlış yere koydum. Neyse. Plants vs Zombies oynuyoruz. Konuşamadım. Bu arada bu niye burada? Dur şöyle seni gömemeyeyim. Bu arada şarkı oynuyor. Hay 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 hay. Bu arada biraz hikaye anlatayım. Biz şimdi buradan böyle annemle geliyoruz. Bizim komşu var, onunla da geldik çocuğuyla. Çocuk benimle aynı yaş. Ama çok küfürbaz biri. Bunu eklemeden olmaz. Çok küfürbaz biri. Şey yapıyor. Sizi bilmem ne bilmem ne falan. Mahalle yasağı koyuyor bizi. Sinir oldum. Herkese küfür ediyor. Annesi. Yani benim anneme de bile küfür ediyor çocuk. Bize sanki bir şey de çocuk. Bize şey dışarı çıkmama yasağı veriyor. Düşünsene şimdi. Orada sinir oldum. Annem beni tuttu. Sakinleştim her neyse. Şarkı açtım. Öyle. Kafamı dağıttım, rahatladım falan. Ama çocuk çok canımı sıktı. Çok küfürbaz ya. Şu an bir bu kanalda ettiği küfürleri söylemem. Niye? Çünkü biz öyle bir kanal değiliz. Tabii bazen ağzımdan bir şey kaçabilir. O normal. Ama öbür türlü devam devam küfür ediyor. Bağımlılık yapıyor insanlar. Arkadaşım öyle.
Yani derler ya öyle. Bir gün 2-3 çürük elma, bir tane normal elma koy. Çürür. Aynısı benim arkadaşım da öyle. Böyle çürük elmaların yanında takılıyordu. Öyle. Bu arkadaşımla şu an konuşmuyor. Niye çok küfürbaz ediyor artık o da. Hop pat. Çok güzel bak. Şu an bize yetişmeleri zor ha yalnız. Son suç. O ne ya? Keşke canları gösteren bir şey olsaydı da baksaydık. Ona göre kendimizi hazırlasaydık. Güzel olurdu. Dur yanlış oldu. Yok sağ ol. Hı. Tam da istediğim yerden geldiler. Yalnız. Oo. Pat. Çok iyi patladı yalnız. Hakkını vermek lazım. Bu arada bu taktiğim nasıl ya? Baksana. Hiç bir tane çiçek ayrılmadı. Ayrıldı, onları da ben kendim yaptım bilerekten. Baksana tam iki dalgayı hallettik. Zor ha. Bu taktiği bilmeden önce bir şey yapamazsın. Umarım düşündüğüm olmaz. Bana seç demek demez. Çok uzun sürdü yalnız ha. Bir 20 dakikamızı alır. Uyduruyorum ha. Video. Bakacağım video sonra. Ya çıkacağım direkt be. Şöyle çık gir. Arkada da Bonardo resmi, <laughs> şaka şaka. Daha geçmeyelim. Oy, şunu alırım. Şu çok güzel. Umarım düşündüğüm olmaz. Ya. Neyse. Bak şu iyidir. Sen iyisin. Sen olmazsa olmazsın.
Seni alırız. Seni de. Ha, bir tane boş kalıyor. Sen patlayan kollar falan var ya. Alırız. Bize bir tane gerekmeyen lazım. O kim olsa kim olsa kim olsa. Ben senin çok işe yaramayacağını düşünüyorum da. Alsam mı almasam mı kararındayım. Alayım seni. Ama kim atsam? Atasım şey var ha. Kirası değil. Kim atsam? İyi ya böyle. Yani şey splangaçlı mongaçlı olanı adam görünmüyor. İyi o yüzden de. Seçmeye başlıyorsun ya hemen. Kötü oluyor. Bu arada geceye geleceğiz. Orada bırakacağım. Hatta yani gecede bırakayım. Abartmaya gerek yok. Yanlış koy. Yanlış mı? Yanlış koymadık değil mi? Aynen. O ses ne be? Allah Allah. Ne ne ne. Yavaşlatan adam. İşe yarıyor ha. Yalnız. Nereden geliyor? Yanlış yere koymuyorum. Haydi bakalım bakalım bakalım. Uy, çok güzel koyuyor yalnız he. Bakalım inşallah. Bitki yiyen canavar. Şu an bitki yiyen canavarı aldık ya. Bir hesap yapmalıyım orada. Aynen. Hesabımı buldum. Güzel hesap. Pıçı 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 pıçı. Yeni başladık ya. Ama biraz uzun sürdü tabi. Hop, çok güzel vuruyor yalnız. Şunlar şöyle. Mantığım aynı. Biraz değişiklik yapacağım bazı şeyler. Bu arada yine de bayağı topladık ya. Bak. Sen geldin, senin için özel bir kişi tutmuştum.
Biraz yavaşlatan gelsin bunda. Dur ben yanlış sıra mı koydum? Yo, en öne bitki canavarlar gelecek. Yani zombi yiyen bitkiler gelecek. Yani heh. Tamam, artık fullüz. Yani mükemmel ilerliyorum. Neyse biz şundan koyalım. Benim gibi taktik yapanlar kazananlardır. Yani rahat bir kazanırsın orada. Yapabildiğin kadar da uzatacaksın tabi. Zombi hemen hemen hemen. Final ve İstersen bir patlayan zombi junkiye koyacağım. Uy, az kalsın şey koyuyordum ha. Hiç sevmiyorum şunu. Ölsün de gitsin. Efsanevi gidiyoruz. Hop, bir tane daha çıktı. Neyse bir bitki yeni görelim. Ham hop. Tadı mükemmel mükemmel. Dondurucu yerine bunu mu alsak? İki kere atar diyor. Eyvallah diyoruz. Eyvallah kral, eyvallah. Burada ne verebilir ki bize? Concukko mu verecek? Yalnız şunu alırım ilk. Sen olmazsa olmaz mısın? Şunu. Savunma yerine bunu alacağım. Şu. Şu. Patlayanı alsam mı? Patlayan yerine kim var? Ki kimse yok patlayan yerine. Patlayanı alacağım. Şu an sen bize git ya. Ben zaten bir sıra koyuyorum. Diğerlerini çağırırım yani. Sen ne? Ama kötü de olabilir. Bir patlayana koyalım. Seni koyalım. Şu iyi. Direkt iyi. İkilikte koymaya başlayalım saldıranları.
Umarım hata yapmamışız bir yerde. Dur, yanlış yere koydum. Şu an hata yapmamıştım. Sıram hep böyle gitsin. Ya. Cındık, cincik, cincik, gıngık, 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 gıngık. Bu arada seçmede zor ha. Yok ya da. Şunu alalım. Çiçek iyidir. Aynen, saçını yapmayın. Şu ikili atanı bir görmek istedim. Aynen ikili atıyor. Desene bundan iki tane koyunca adamları patlatıyoruz. Bir de sinirli bakışı var. Adam tam bir kalite. Kalite markasıyız. Kalite, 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 kalite markasıyız. Biz kalite markasıyız. Herkes kaliteyiz. Kalite markasıyız. Fazla geliyor ya bunlar zaten. Adamları hırçın mırçın ediyor. Dongin dongin ediyor. Başlayalım oynamaya biraz. Ya no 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 no. Video istemeyeceğim. 75 75. Ya şunu kullanmak istiyorum ama bitki yeni bir daha görelim. Bitki olsun. Yiyelim. Çiğne. Bu arada yalnız bir şey zaten yokmuş ki o. Bir şey unuttuk ya. Yalnız. Tamamdır. Şuraya da ikili atan koyduk. Ne atsak ne koysak, ne atsak ne koysak. Çok güzel ses. Hop. Nom nom nom. Tadı mükemmel mükemmel. Şu an bir hata yaptığımızı düşünmüyorum. Şu patlayanı almakla çok iyi ettik ya. Yavaşlatırım adamları.
Bu arada ilk dalgayı hazırlıklı olalım. Bir yanlış gitmesin. Ya ne oluyor civciv? Orada be. Bakalım bakalım. Seni kullanırım bombacı namıkımız. Çok kişi gelmiyor. Kullanmaya gerek yok desenize. Şu anlık. Bırak bırak. Şu adamlara gerekliydi yalnız. Kıyamet mi kopuyor orada? Ne oluyor? Tövbe tövbe. İkisi de tuzağına bekliyor şimdi. Bir tane daha gelirse vallahi çok iyi olur. Çok hızlı ilerliyoruz yalnız. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Kayıt. Kral yalnız burada da var onda. Kaçamayacaksın. Ölmekten. Krallar kendini bilir. Tamam. Şu an hepsi tuzağına bekliyor. Bu arada fazla hiç koymadım ha 200'lüklerden. En fazlası şu an 200'lük. Ha, full kıskın yapmış bu yeri. Önüne de normallerden atayım. Çünkü koyacak bir şey bulamıyorum. Metaller ölür zaten. Rahat bir. Metalleri yemek için biri orada duruyor. Dur, yanlış yaptık. Çok kötü yanlış yaptık. Sen buradan atla. Diyeceğim de atlayamaz. Oyun çok iyi gidiyor ama biraz üçlü üçlü aslanlarım. Yine yarısı. Dur, bu kötü olacak. Ya ben bunu hesaba katmadım. Her şeyi hesaba katacağım bu oyunda.
Şimdi oyun onun yüzünden şey koyamadım. Yiyeceksin. Paletli gelirse bir de onu halledeceğim bombayla. Aha başladık. Çok heyecanlı. Ya sen bir git. Diyeceğim de kalsın kalsın diyor. Ya hadi. Bir TL ver, bir TL. Bir TL diyorum. Patlayın. Bu arada heyecandan heyecana giriyorum ben. Ne oluyor? Biraz civcivi sevmek lazım. Bu bitsin severim. Çok güzel yiyor yalnız. Hakkını verelim adamın. Kütüphane mi verdi? Ne verdi adam bize? Göremedim. Reklam şeyi hala duruyor orada. Çünkü reklam... Oo, bu kaçıncı oyun? Dokunmadım. Yalancı oyun. Dur. Arkadaş bu ne? Ha, üçüncü oyuna benzer gibi bir şeydi. Zombie Phrase. Bakacağım onlara, bak bakacağım ben bakacağım. Ne diyor? Hello la la. T zombi mi? Zombiler bize niye bir not gönderiyor? Neyse. Burada sonlandırma zamanı.